Ben geldim. Damla nerelerde acaba? Bu saatte burada buluşmak için anlaşmıştık bir önceki görüşmemizde. Hiçbir yerde görünmüyor. Nerede kaldı acaba? Neredesin Damla ya?
Sen neredesin? Sen nerededir?
Aa, Niloya gelmiş.
Merhaba Damla. Ben de seni bekliyordum. Bir an gelmeyeceksin diye çok korktum. Yanındaki kim bu arada?
Ben Damla'nın ablasıyım.
Gerçekten mi?
Adım da Yağmur.
Tanıştığıma memnun oldum Yağmur. Umarım seninle de güzel arkadaşlık kurarız.
Ben de memnun oldum Niloya.
Arkadaşlar size çok güzel bir teklifim var. Hadi bu sefer de benim dünyamda gidelim. Benim parkımda oynayalım. Ne dersiniz?
Hayır, ben gidemem. Çok korkarım. Bilmediğim yere de asla gitmem ben. Olmaz.
Ama olamaz.
Yağmurcuğum çok eğleneceğiz. Hem de UFO ile gideceğiz ya. Bir düşünsene ne kadar eğlenceli olacak.
Olmaz dedim Niloya. Burada oynayalım.
Ya Yağmur, bütün çocuklar şu an senin yerinde olmak istiyor. Düşünsene UFO ile gezmeye gideceksin. Başka bir yer göreceksin. Ya neden itiraz ediyorsun?
Peki tamam, hadi gidelim. UFO nerede?
Hemen geliyor. Çağırdım bile UFO'yu.
Aa, UFO geldi. Yaşasın.